Antalya'da oturuyoruz tesiste. İşte Murat Hoca, üç dört Hoca ile beraber oturuyoruz. Telefon çaldı. Ben de Samet Hoca'nın telefonunu bilmiyorum. Yani Samet abi benim çok telefonda konuştuğum bir insan da değil yani. Açtım telefonu. Sergen ne yapıyorsun işte falan filan. Buyurun dedim, kimsin? Ben dedi Samet, Samet abim falan filan. Aa Samet abi nasılsın? İyi misin falan filan. İyi sen ne yapıyorsun? Ne yapayım abi işte Antalya'dayız. Çalışıyoruz. İş güç biliyorsun. Antalya'ya geldik. Burada idare etmeye çalışıyoruz. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Aa çok güzel işte. Nasıl gidiyor? İyi gidiyor falan filan. Tamam Sergen'cim kendine dikkat et dedi. Görüşürüz dedi. Kapattı. Sonra devamını dinle sen şimdi. Murat Hoca falan oturuyoruz bizim. Yardımcı hocalar falan. Dediler ki ya hocam kimle konuştun? Dedim ki Samet abi aradı, onunla konuşuyordum. Ne konuştunuz dedi. Bilmiyorum ki hiçbir şey konuşmadık dedim. Arada nasıl, iyi misin, ne yapıyoruz dedi. Kapattı sonra dedim yani <laughs> Samet abi. Öyle bir konuşma geçti dedim yani. Herkes gülmeye başladı. Ya hocam neyi konuştunuz dedi yani. İşte dedim işte bu kadar konuşma. Ne yapıyorsun, iyi misin, nasıl gidiyor, bunu konuştuk. Herhalde o anlattığı şeyi e, yani sen Sergen'i bir şey yap hani yokla öyle bir konuş dedikleri herhalde o olsa gerek. Onu anlatmaya çalıştı Samet abi de. Ben de bu konuşma benim komiğime gitti diye anlatıyorum yani. Komik bir konuşma oldu yani.